Merhaba arkadaşlar. Tüm adayların merak ettiği bir şey var. K P S S Genel Yetenek, Genel Kültür Eğitim Bilimleri sınavı iptal edilecek mi diye herkes merakla beklerken şimdi alan bilgisi sınavının da iptal edilmesi gündemde. Bildiğiniz üzere Cumhurbaşkanı Erdoğan D D K'ya Devlet Denetleme Kurulu'na e, inceleme talimatı vermişti. Kısa süre içerisinde de sınavda şaibe olup olmayacağının ortaya çıkacağı e, söylenmekte. Önümüzdeki günlerde bir açıklama yapılması e, planlanıyor konuyla alakalı. Böyle olursa alan bilgisi sınavı da arkadaşlar iptal olacak. Yani alan bilgisinin iptal olması demek zaten genel kültür, genel yetenek eğitiminde iptal olması anlamına gelir ve süreç yeniden başlar. Tekrardan genel kültür, genel yetenek, eğitim bilimleri sınavı yapılır. Arkasından yine alan bilgisi sınavı yapılır. Yani bu sınavların komple iptal edilmesi demek, eğer zaten şaibe varsa komple iptal edilmesi gerekiyor. Çünkü insanların emekleri boşuna gidiyor. Ee, dediğimiz gibi önce altı yedi Ağustos'ta e, lisans alan bilgisi sınavına girecekti. İşletme mezunu, hukuk e, ve iktisat gibi alanlarda. Daha sonra on dört Ağustos'ta, daha sonra da e, bir alan sınavı daha vardı. E, bir, dediğimiz gibi on dört Ağustos Pazar günü de öğretmenler için olacaktı. Yani böyle bir şey olursa arkadaşlar sınav komple iptal edilir. E, yetmiş tane sorunun birebir aynı olduğu e, söylenmekte konuyla alakalı. Devlet Denetleme Kurulu da önümüzdeki hafta muhakkak e, alan sınavından önce bir açıklama yapması bekleniyor. E, dediğimiz gibi çünkü altı yedi Ağustos'ta bildiğiniz üzere bir alan sınavı var. Yani önümüzdeki günlerde bir açıklama e, gelmesi beklenmekte. Yani yedi iklimle nasıl bir alakası var e, konunun? E, bununla ilgili bir açıklamanın muhakkak gelmesi gerek, e, gerekiyor. Komisyon kurulduğu söyleniyor. Konuyla alakalı bu komisyonun e, bu komisyonda yer alan kişilerin e, denetleneceği, neye göre seçildikleri Ö S Y M'de Kimlerin seçtiği, yedi iklimle herhangi bir bağlarının olup olmadığı araştırılıyor. Bununla ilgili Devlet Denetleme Kurulu'na büyük bir iş düşüyor. Çünkü yayın evinden gelen açıklama şöyle arkadaşlar, tamamen algı yayınlarımız devam ediyor. Bir iki soru aynı diye çok yüklenme oldu. Satışlarımız devam ediyor. Başka yayın evleri de tutturuyor. Bizde bir iki tane soru aynı çıkmış olabilir. Kesinlikle bir tesadüftür. Yaşanan gerilimler üzerine de Ö S Y M'den açıklama gelmiş. yedi iklim tesadüf dedi. Ö S Y M'de böyle bir şey şaibe yok demişti. Şimdi yedi iklimin kaynaklarını alıyor arkadaşlar. Yani mantıklı arkadaşlar bir açıdan. Eğer sorular yedi iklim ağırlıklı çıkıyorsa yedi iklim kaynaklarını alıp denemelerini alıp bunları çözmeniz e, faydalı olacaktır. Faydanız olacaktır. Bununla ilgili birçok soru geliyor. Onun dışında iptal olursa zaten e, eğer bir emek hırsızlığı varsa iptal olması en doğru karar olacak. Dediğimiz gibi gelişmeleri yakından takip edeceğiz arkadaşlar. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın.